Ne yapalım demekle olmuyor dostum, olmuyor dostum. Artık çaresini bulmamız gerek. Artık çaresini bulmamız gerek. Bizi bize düşman eden öfkeyi, eden öfkeyi içimizden çıkarıp atmamız gerek. İçimizden çıkarıp atmamız gerek. Duygumuz aynıdır inan ki dostum, inan ki dostum. Katıla katıla gülmemiz gerek, gülmemiz gerek. Katıla katıla gülmemiz gerek. Bitsin artık yasımız, bitsin acımız. Bambaşka yarınlar kurmamız gerek, kurmamız gerek. Bambaşka yarınlar kurmamız gerek.
Bize bizden başkası dost olmaz dostum, dost olmaz dostum. Var olan gerçeği görmemiz gerek. Var olan gerçeği görmemiz gerek. Sebeple kavgaya kinimiz kime, kinimiz kime? Kanayan yarayı sarmamız gerek. Kanayan yarayı sarmamız gerek.
Beyler, Yüksel Baba'nın dalındayız şu anda. Alaşehir'in meşhur oynakçılarından.
Kaldıramıyor.
Kaldır kaldır.
Duygumuz ayrıdır, inan ki dostum, inan ki dostum. Katıla katıla gülmemiz gerek, gülmemiz gerek.
Dur dur kaldırma kaldırma. Şahin var hacı.
Katıla katıla gülmemiz gerek.
Aşağı da kaldırma kaldırma. Evet.
Gitsin artık yasımız, bitsin acımız.
Evet Yüksel Bey. Manisa Alaşehir'den herkesi bekler miyiz?
Bambaşka yarınlar kurmamız gerek gerek, kurmamız gerek.
Evet. Pazarlık yok. Sadece izlemek. Herkese selamlar beyler. Sarıgöl Salihli.
Bambaşka yarınlar kurmamız.
<laughs>